İşte yine karşılaştık. Dünya küçük, aşkım büyük. Yardım edeyim.
Gerek yok Ferit. Ne bu böyle? Bir başımdan aşağı çiçek yağdırman kalmıştı.
Başından aşağı çiçek yağdırmak ne demek Alev? Ayakkabından şampanya bile içerim. Tamam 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 kızma kızma. Zaten hala cezalıyım. Moralim bozuk. Herkes çarşıda, bir ben kaldım burada.
Eğlenecek yer arıyordun. Beni buldun yani.
Hiç düşünmemiştim. Eğlenmek. Neden olmasın? Ziyaretçi parkında size gazoz ısmarlayabilirim. Söz, içine ilaç falan atmayacağım gerçekten.
Sen laftan hiç mi anlamazsın?
Yo, anlarım. Güzel sözlerden ve evet cevabından anlarım yani. Vallahi.
Ferit, asılma mesain bittiyse peşimi bırakır mısın?
Anladım. Sizin muhitinize geldik, abin görebilir. Az kaldı.
Aa, burada olduğunuzu bilmiyordum komutanım, affedersiniz.
Ee, ben e, bir dosya bakmıştım da.
Öyle mi? Yardımcı olayım komutanım.
Yok. <laughs> Sonradan hatırladım, bizim revirdeydi.
İyi. Ben de şu izne çıkmayanların çarşı kağıtlarını masaya bırakacaktım.
Heh.
İzninizle.
Ahmet Başçavuş'um.
Emredin komutanım.
Ee, dün Levent Üsteğmen bana birisinden bahsetti de... Şeydi adı galiba... E, Papatya.
Papatya mı? Ha, e, Akasya olmasın komutanım.
Yok. Papatya diye duydum sanki.
Hmm, vallahi bilemiyorum komutanım.
Ha. Ee, Akasya kim peki?
Ya komutanım, şimdi ben ortalık karıştırıyor gibi olmayayım. Levent Üsteğmen'im isterseniz size anlatsın. Hı? Ay Allah. Muzaffer Albayım'ın eşi Nevin Hanım'ı bilirsiniz. Hani bekarları evlendirmeye pek meraklı ya.
Evet. Bir süre benimle de uğraşmıştı.
Geçen akşam katakulliye getirip Levent Üsteğmen'i bir kızla tanıştırdılar komutanım. Adı da Akasya'ydı.
Ha.
Ama Levent Üsteğmen'in yüzünü görecektiniz komutanım. Alı alına moru moruna karıştı. <laughs> Ama endişe etmeyin. Bu durumdan hiç hoşlanmadığını açıkça belirtti.
Niye endişelenecekmişim?
Ee, şey yani öylesine söyledim komutanım. Yani Hay dilini eşek arısı soksun Ahmet ya.
Abi burası neresi?
Üzümünü ye bağını sorma.
Sana sürpriz yapıyoruz belki oğlum. Oğlum nasıl sürpriz bu böyle? Bir numara var değil mi?
Ula dur işte. Giriş parası ödemeden içeri girmeye çalışıyorum.
Ulan Las Çavuş. Yani var ya bazen takdir ediyorum seni.
Ayıp ettin babacan. Olacak o kadar. Ne yani? Seni abinle barıştırmaya getirdik mi diyeceğim?
Bazen.
Hay senin dilini eşek arıları soksun abi.
Geldiniz ha?
Geldik.
Yeter arkadaşlar. Geç kalacaksınız diye üzülüyordum ben de.
Olur mu ya?
Geldik abi. Biz geçelim mi içeri beyler? hani belki konuşurlar.
Tabii, buyurun, Buyurun.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Konuşacak bir şey yok.
Şakir. Oğlum bak ben de senin abin sayılırım. Gönül koyma araya. Ayıptır be.
Sizi ilgilendiren bir durum yok beyler. Arkamda böyle kolpa çevirecekseniz bundan sonra size de işim olmaz.
Babacan. Şşş.
Kusura bakma balık abi. Olmadı.
Yok çocuklar. Siz elinizden geleni yaptınız. Gelmişken buyurun programı izleyin.
Başka bir zaman inşallah be abi. Biz bu kartopunu yalnız bırakmayalım.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Ne oluyor böyle Ferit?
Hamza komutanım. <laughs> Ortalığı kırıp geçiriyor yine.
Sırıtma karşımda asker. Adam gibi dur. Bugün odama kim girdi?
Ben bilmiyorum komutanım.
Bilmiyor musun? Bu oda senin sorumluluğun altında değil mi?
Komutanım ben... Bir şey mi kaybolmuş?
Soruma cevap ver asker. Bana soru sorma.
Bilmiyorum komutanım.
Nasıl bilmiyorsun? Kilitlemiyor musun bu kapıyı?
S- sabah bir ara Çiğdem Üsteğmen revire çağırdı Ko- komutanım, oradan kan- kantine uğradım. O ara açık, yani o ara açıktı.
Cebimden bir resim kaybolmuş Ferit. Görüşeceğiz seninle.
Komutanım.
Gel Ahmet Başçavuş. Ferit savunmasını yazacak, haberin olsun.
Ne? Savunmasını mı?
Odayı açık bırakmış ve cebimden bir şey kaybolmuş.
Nasıl olur komutanım? Sizin odanıza bir ben giriyorum. Ee, bir de Çiğdem Üsteğmen girmişti sabah. O almış olmasın komutanım.
Komutanım Çiğdem üst üsteğmenimiz revire gittiğim kamuflajınızın odada olup olmadığını sormuştu.
Tamam Ferit. Gidebilirsin.
Komutanım, savunma?
Gidebilirsin dedim Ferit.
Tamam Ferit. Hadi.